Sözlerimi geri alamam, yazdığımı yeniden yazamam, çaldığımı baştan çalamam, bir daha geri dönemem. Akıyorsa gözyaşım kurumasın, coşup seven gönlümse durmasın.
Dost bildik aralarım çağırmasın,
bir daha geri dönemem. Hey!
Hiçbir kere hayat param olmadı ya da her nefes alışımız.
Ben de okulla.
Bir şey vuruyor bize.
Ben bisiklet kullanamam.
Lan. Şurada bir şey geçti.
Aa, önümüzde önümüzde helikopter var.
Çok iyi sürüyorum bak şu an.
İki defa öleceğiz.
Kaç. Aa çok kötü öldüm ya.
Ayı torpido bence ya.
Dur. Dur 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 dur. Kıbrıs bence de siyah. Ayıyla torpidoyu sırayla aç, bitsin bu oyun. Aç.
Basıyorum o zaman.
Aç.
Nasıl abi?
Torpido deniz.
Ne? Ben temizlikçiyim oğlum.
Aa, as baba.
Nasıl temizlikçisin?
Ay sikim yanlış söyledim. Tuzakçıyım.
Yok artık.
Burada durmuşum ya.
Ay amına koyayım yanlış söyledim. Ya sizin oynayacağınız oyunu sikeyim. Sayla.
Hayat nasıl kokuyor abi? McDonald's oyuncağı plastiği kokuyor.
Şu tavuk neredeydi? Bunu bulabilir miyim ya?
Buradan böyle duvar atarsam altından geçebilirler mi?
Nereden?
Buradan. Altından geçebiliyorlar.
Bilmiyorum. Hiç denemedim. Hiç denemedim.
Hadi deneyelim.
Atma bence. Hayır hayır.
Hadi deneyelim. Denemeyelim, vazgeçtim. Bir daha olmasın.
Bu ne ya amına koyayım, ne oldu?
Ters yakmışsın. Tamam. Tamam. Şu an araba sürülmeyecek bir alkol <laughs> dozajına.
Oğlum vallahi ondan değil. Ben de dedim ki bu nasıl yanabiliyor amına koyayım. Kafam gitti. Çakmak şey ya.
Çağrı kıvama geldik.
Ağlıyorum. Utandım. Ah! Ya yok yok, bu yayın silinir. Bu yayın silinir. Kapatırım. Bu yayını kapatırım. Hayır. Hayır. Bu yayını kapatırım. Çok kötü.
Ben yoktum orada ya. Flash atayım bari sana da ağlama sonra ağlıyor.
İt geliyor, it geliyor, it geliyor. Lupi arkadaşını tut.
Koş, koş.
Ya Lupi köpeği vuramıyorsun.
Ya bir dur bir bağırma be. Körsün.
Ya Lupi kör, beni niye kör ediyorsun?
Ben de körüm. Dur. Ne olur dur.
Lupi silahım da bitti.
seksen vurdum. Kaçma. Nereye gidiyorsun?
Hayır, beni bırakın. <laughs> Ya silahım yok. Ya oynayacağın oyunu sikeyim ya. Beni niye kör ediyorsun?
Ya
Zorbalığın bedeli abi.
Bu ne oğlum? Burası ne kadar zor ya.
Bir.
Ananı sikeyim. Geçemedim.
Kaldık mı lan chat? Kaldık galiba, ne diyorsun?
Başardım. Başardım.
Supra.
Başardım. Ananı sikeyim.
Zorbayı gördün mü zorbayı?
Ya abi jrokez.
Elim acı, elimde yara var.
Ya Beni sikme, beni sikme.
Elim acı, elimde yara var. elimde Yara var.
Ya beni niye sikiyorsun?
Patladı olay anasını satayım.
Helikopterler.
Ay çok kalabalık bir çatı gördüm.
Sıkmasın.
Bu bir olsun hocam. Bu iki olsun hocam. Bu üç olsun hocam. Bu dört olsun, vurduk. Bu beş olsun hocam. Karşı çatı temiz.
Aldım
Bu altı olsun hocam. Bu yedi olsun O zaman.
Adam var.
Allah, adam varmış önünde.
Bu sekiz.
Ee, iki tane daha falan var.
Bu dokuz sit. You know, dude.
Bir şey diyeceğim, mezuniyet partisi var zaten. Tamam mı? Bunu bir şey yapalım mı? Okey miyiz?
Oğlum ilk akla gelen kanepe değil mi arkadaşlar? Ben mi yanlış?
Benim aklıma gerçekten hiç kanepe gelmedi. Niye kanepe geldi aklına?
Ben yemek parti yemeğidir. Kanepedir parti yemeği.
Ne kanepesi ya?
parti yazmış adam.
Doğru bu arada, parti midir kanepe?
Kanepe koltuk değil mi amına koyayım? Yemek mi kanepe?
En son hangi gittiğiniz partide kanepe yediniz?
Aga
Tamam.
Allah'tan kanepe, Bizim.
kanepe, yemek.
Parti
Ha, anladım.
Şişe şişe.
Bence mezuniyet bu arada. Kanepe mezuniyet verilir mesela.
koyayım. Yanlışlıkla doğru gidiyorlar ya, kafayı yiyeceğim.
Ne parti oldu ne kanepe oldu ama.
Şişe şişe.
Benim mezuniyetimde oldu.
Tamam sen dene, sonra ben tek atacağım.
Ya kayıyor ya.
Sıra bende. Ha yok, başkası gitti.
Oğlum Tukan abi
Bak bak Lazona vuruyor bak.
Aa, bitirdi. Şerefsizim hileci bu. Şerefsizim hileci.
Abi ben hiç unuttum ki. Abi unuttum ki.
Ne oldu lan orada? B yirmi dört amına koyayım. B on iki olamaz. B beş yüz elli beş.
Ya buraya geleceğim, o adam vuracak. Mid'e gideceğim, öbürü vuracak. Bu
Madem oynamak istiyorsun.
Madem oynamak istiyorsunuz, hadi bakalım oynayalım. Bir saniye. Dolduruyorum. Yaptığım işe devam edeyim mi bro?
Sen çarpmaya devam et kanka.
What the fuck?
Al ama bu çakmakların hepsini şuraya taşı ki. Kanka biri bende dursun, biri sende işte ya.
Buyur arkadaşım.
Teşekkür ediyorum. Vuracağım şimdi tokat amına koyduğumu.
Bende de Krav Maga var, birden yapıştırıveririm amına koyayım refleks.
Ya Sercan arabası daha iyi kanka. Sercan arabası daha iyi ya.
De bir...
Bana
Ya! Yeter ya!
Ya Efes kanka.
Ayhan abi adamı siktin ya!
Efes ya. Üf. Kanka trollemeyin ya, oyun oynuyoruz.
Ya yeter artık, beni bir salın ya. Bu ne kanka, oyun oynayamadım ya. Ya of ya, of ya, ya, ya yaklaşıyordum ya. Ya abi sen niye yolun ortasında duruyorsun, niye ya?
Elfida bir belalı başımsın Elfida. Fark etme sakın, omzumda iz bırakma, yüküm dünyaya yakın.
Elfida.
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 Hep aklımda kalacaksın.